Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese arkadaşlar e, tekrar merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, yarın okula gitmeyeceğim. Sınav olup. E, sonra arkadaşlar tatile gideceğiz. üç günlük. E, ve bugün sizlerle birlikte aslında Perşembe. Yarın Cuma. E, bugün çantamı hazırlayacağım. E, onunla e, çekmek istedim sizlerle. Yarın da okula gideceğim, işte o kısımları da çekerim. E, şimdi e, ben çantamı çantamdaki bütün eşyaları döktüm. Ee, ondan sonra ne koyacaklarımı buradan alacağım işte. Sonra koymadıklarımı da çıkartacağım. Bu çantamı dolduracağım. Bu normalde okul çantam. Ama diğer çantamı kullanacağım. Çünkü buna bavulumu hazırlayacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi, e, birazdan eşyaları çıkartınca görüşürüz. Şimdi, arkadaşlar e, bu da kalemlik e, hazırladım içinde. E, ve defter alacağım, bir tane Blackpink defteri. E, sonra yarın okula gitmeyeceğim için ödevleri bilmiyorum. O yüzden e, ödev olabilecek kitaplarımı yanıma alacağım. Yanıma da çorap alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi eşyaları koyacağım. Eşyalarımı seçtim. Ee, sonra da ön kısmında kendi özel normal eşyalarımı koyarak şey yapacağım. Ee, o zaman hemen başlayalım. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi okula gidiyoruz. Ee, okul çıkışı görüşürüz diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, şu an okuldan çıktım. Sınav oldum ve sınav çok kötü geçti. Ee, ama ben YouTube'da bir video yapmıştım. Onu da yapacağım ee, birazdan. Şu an okuldan daha yeni çıktığım için yapamıyorum. Ee, şimdi arabaya bineceğiz. Eve gideceğiz. Ee, hazırlamadığımız eşyaları hazırlayıp çıkacağız. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar şu an eve geldik ve arkadaşlar benim şu anda normalde beş dersim daha var ama o derslere girmeyeceğim. Sadece sınav için gittim bugün. Şimdi eve çıkacağız. Evet, şu an bu yıl ilk defa okuldan erken çıktım. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar az önce arabaya eşyaları indirdik annemle. Annem şu an arabada eşyaları hala koyuyor. Ben de geldim. Baya şey oldum. Nefes nefese merdiven çıkınca. Ee, şimdi görüşürüz o zaman yolda. Aynen arkadaşlar, tekrar diyorum ama e, şu an saat on iki ve arkadaşlar şuraya video koyuyorum, izlemek isteyenler bakabilir. Hala yatıyorum, çıkışta görüşürüz. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Şöyle e, hatır, hatırlıyorsunuz yani. E, pantolon ve bir tişörtler göstermiştim. Mor giydim. Evet. Şimdi.
Ben de evet telefonumu aldım tabii de. Ee, şimdi bir yandan telefona bakıyorum yani nasıl çekeceğim diye. O yüzden düşmek böyle korkuyorum. Telefona bakmadım ben yani. Ben falan çektim. Yapıyorum. Ben indim. Evet. Annemi bekliyorum. Onu atlasam olur mu acaba annemler yerine? Evet. Yapacağım. Tabii ki ben atlıyorum, yine atlayacağım. En yüksekten de atlamadım ama. Şu an arabayı açamadığım için annemi bekliyorum. Evet, iniyoruz. Oh, arka koltuk bana ait. Evet. Şurada burada var. Evet, şimdi görüşürüz. Şu an yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Yemek yiyoruz. Bir tane daha vardı. Siyah değil mi? Ha, o neymiş? Bak bu çok korkunç gözüküyor. Şey, sanki sana yapmış o yüzden çekerim ben. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar, güzel bekler oynuyorum. Buraya çıktı. Tabii yok. Buraya gelsin. Bak. Horoz sesi geliyor burada. Horoz geliyor galiba. Evet. Şimdi şöyle bir tepeden izleyelim. Kaç olarak kaç. Evet. Ben şuradan ineceğim. Ben şuradan atlayamam. Atlayayım aslında ya. O kadar yüksek değil. Sonra atlayacağım. Başardım ya. O kadar yüksek değil işte. Niye bizi gider? Merhaba. Röportaj yapıyorum. Ne diyorsun? Burası çok güzel. Adı ne? Ne demek koyak? Senin adın Totiş olsun. Ee, senin adın Senin adın Layla olsun. Sallıyorum. Bir tane daha var. Senin adın ne olsun biliyor musun? Mira. Mira olsun. Mira olsun senin adın. Evet arkadaşlar, şu anda gitmedik. Ay, yemek kahvesi içiyoruz. Sonra yola çıkacağız. Şuraya bakar mısınız? Buradan telefonu düşürsem telefonun mesaj kalmaz ha. Allah Allah. Bakar mısınız şu an güzelliğine? Arkadaşlar orası galiba Kavacık. Galiba yani. Şura galiba diyorum. Yani bilmiyorum fazla. Yani Kavacık'ta belki binalar olduğu için o yüzden öyle düşünüyorum. Hala horoz sesleri geliyor. Evet. Yeni. Kış kaçma. Kış. Mira. Mira niye kaçıyorsun? Mira. Mira kaçma Mira. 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 Evet arkadaşlar ben de bir var. Fotoğraflarını da çektim. Sonra canlar da çıktı. Az önce Mira yanıma geldi. <laughs> Orada. Oy. Arkadaşlar Toniş'e bakın. Toniş, Toniş. Hadi görüşürüz Toniş. Görüşürüz Balık. Aa yeni gelmiş. Onun adı da e, Misi olsun. Misi, Misi'yi sevemedik. Misi yeni gördüğümüz için gidiyoruz ama. Evet. Yola çıkıyoruz. O kedileri hiç unutmayacağım. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar toplam değil kırk saat, yani bir saat kırk dakika sürdü. Ee, ve ben uyudum çünkü neden olmasın. <laughs> Şimdi geldik. Arkadaşlar az önce suya ayağımı soktum. Çok sıcak. Şimdi arkadaşlar Sims dört e, bedava olmuş, ben de onu indireceğim. <laughs> Bakar mısınız? Ha, ben ilk önce evi göstereyim. Şurada televizyon var. Arkadaki yeri anlamadım. Ee, sonra burası oturma odası. Burası mutfak. Ay, yaklaştırma şey. Ee, burası tuvalet. Ay, kendimi göstermeyeceğiz. <laughs> Yukarı kata çıkıyoruz. Daha eşyaları yerleştirmedik tabii. Burası oturma, ay, <laughs> yatak odası. Buranın dışında yok mu? Burası da tuvalet yine. Ama hiçbir şey görünmüyor. Işıkları bulamadım. Evet. Şuraya bakar mısınız? Aa, çok sıcak. Yani ben buradan akşama kadar hiç çıkmamayı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar e, şu anda akşam oldu. Sabah bir video çektim ama uyandım burada. E, ve ben de bunu aldım. Bunu da sizlerle birlikte açmak isterim. <laughs> Hemen sizlerle birlikte açalım. Şurada cırt cırt var.
Evet. Cırt galiba yarımda bıraktım. Tek elle de açmak zor. Bir dakika. Evet başardım arkadaşlar. Şu topu çıkartayım. Çabuk. Ve içinden bunlar çıktı. Lollipop. Karton. İhtiyacım yok. Bunu anlamadım. Neyse ben topu açıyorum. Oha, topa bakar mısınız? Evet arkadaşlar bant varmış. O yüzden öyle ses çıkmış. Başardım. Evet. Aa, hamur. Hamurum da yoktu arkadaşlar. Hamur çıktı. Çıktı şöyle. Ee, bu kadar. Çok az şey çıktı bu arada. Ne kadardı bilmiyorum ama. Bunları anlamadım. Anlarsam videoyu çekerim zaten. Arkadaşlar bir de e, ben e, yarın da son çekeceğim. E, sonra zaten yarın okula gideceğim için. Ay, yarın diyorum, pazartesi okula gideceğim için e, çekmeyeceğim. Pazartesi de büyük ihtimalle bu videoyu atacağım. Neyse şimdi görüşürüz arkadaşlar. Şu an akşam oldu. Her yere ışık açarak göstereyim de. Şey arkadaşlar şu an annemler dizi açtılar.
Ben seni terk etmek zorunda kaldım işte böyle bir yer. İçim dışım.
Bakar mısınız? Kapımda kedi geldi. Ay. Arkadaşlar şimdi yatacağız. Ee, yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar e, şu an sabah oldu. Ee, şöyle göstereyim. Saat on birde kahvaltı gelecek. Kahvaltı yapacağız. Ee, sonra havuza girer miyiz bilmiyorum. <laughs> Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar bayağı bir e, dün sabah çektim en son. Yok dün akşam çektim evet. Ee, ve şimdi havuza gireceğim. Dün de girdim ama bu sefer göstermek istedim çünkü gerçekten yani çok hızlı geçti zaman. Bugün son günümüz burada. Ama biz burayı çok beğendik. Hep böyle tatile geleceğimiz zaman buraya geleceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle yaprak gelmiş onu alıyorum. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar e, şu an arabadayız, yoldayız. Yemek yedik. E, sonra yola çıktık işte. E, evde yemek işte. Neyse e, arkadaşlar ben fazla çekemeyeceğim. Şarjım üç hatta iki olmuş. E, ben artık video bitiriyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay, görüşmek üzere.